Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. Arda Güler'in oyundaki en yüksek seviyeli Real Madrid kartıyla sahaya çıkacağız arkadaşlar. Arda Güler'in milli takım kartı da var. O da yüksek seviyeli ama Real Madrid kartlarına baktığımızda en yüksek seviyelisi bu kart oldu. Klasik on numara oyun tarzına sahip, bazı özellikleri iyi olsa da bazı özellikleri ne yazık ki çok düşük olmuş. Fakat biz bu kartını fullleyip biz sahaya çıkalım arkadaşlar. Showtime paketinde Kenan Yıldız'ın seviyesi de bayağı bir düşük. doksan beş seviye. Belki güçlendiricili menajerde doksan altı olabilir. Bu arada Bellingham ameliyat olacak diyorlardı ve ameliyat olursa da birkaç ay sahalardan uzak kalacağı söyleniyordu. Bu süreçte tabi Arda Güler, Brahim Diaz gibi isimler daha fazla forma şansı bulabilir Real Madrid'de. Bu kadar antrenörümüz var. otuz altı seviye. otuz altı otuz üç yok, olmadı. Biz kendisine bir uzmanlık aktarımı yapalım. Lionel Messi'nin bu kartında elli dört bin antrenörümüz var arkadaşlar. Messi'yi silelim, Arda Güler'e basalım. Üzerine de kendi antrenörlerimizi tamamlayabiliriz. Üzerine de yirmi altı bin D P ekledik. Arda Güler'in D P'lerini fullledik. Şimdi otomatik dağıtsak doksan dört. Herhangi bir kaleciliğe basmadı. Ama bazı özellikler ne yazık ki zayıf. doksan sekiz Fransız menajerle doksan sekiz. on sekiz yaşında, bir yetmiş altı boyunda, klasik on numara oyun tarzına sahip. En yüksek sağ açıkta, sağ kanatta, ofansif orta sahada, göbekte kullanabiliriz. Pozisyon antrenörlere bassak G F ve göbekte de en yüksek hale oynatabiliriz. Belki sol taraf falan da çıkabilir ama özelliklerine baktığımız zaman top kontrol, top sürme, o değerler çok güzel. Paslar da iyi. Bitiricilik yetmiş yedi. Şut gücü de zayıftı. Falso seksen dört. Hızı da yetmiş dokuza kadar çıktı. Bizim menajerimiz Döşam hıza bir veriyordu galiba. Bir bakalım. O da bir verdiği için olabilir. Hızlanma doksan iki. Şut gücü düşük oldu. Yani şutlar hayal kırıklığı. Normalde Arda Güler çok iyi şutlar çekebilen, ceza sahası dışından sert de vurabilir, falsolu da vurabilir. Her çeşit şut çekebilen bir isim. Golleri de var. Milli takımda, Fenerbahçe'de gol atmış, ceza sahası dışından goller atmış bir isim. Real Madrid'de ceza sahası içinden daha sıklıkla goller atmıştı. Zayıf ayağını neredeyse asla diyor. Kullanırsa da orta. Ama Konami ileride düzeltecek. Bu onları da düzeltecektir, yükseltecektir. Böyle Arda Güler iyi devam ettiği müddetçe şut gücünü de arttırır. Diğer özelliklerini de arttırır umarız. Arda Güler'in bu kartıyla sahaya çıkalım ama ufak bir değişiklik yapsak mı? Çok yavaş. Birazcık biz hızlandıralım ya. Çok yavaş. Seviyesi düşebilir ama şimdi otomatik dağıtıyor. Top kontrol, top sürmeden iki tane alayım. Orası da önemli. Yine on tane basmış olduk. Ama sekiz tane hızına basmış. Biz şimdi yükseltsek de en fazla iki birim yükseltebiliyoruz. Çok fazla artmıyor. Bari bitiriciliğini arttıralım. üç birim bitiriciliği artmış oldu. yetmiş sekiz. Onayla. Yani hızına çok fazla da basamıyoruz. Bu şekilde de doksan sekiz kendisine. Bir çıkalım. Arda Güler'li. Nico Williams da bu şu anki Showtime paketten çıkmıştı. üç sinyal gücünde rakibimiz var. İlerleyedik.
Rakibimiz geldi. Nithal Goat. Arda Güler normal. Lamine Yamal da o kadar iyi gelmiş ki. Yamal sağ kanatta etkili oynayabilmekte. Solda oynayamıyormuş. Michael Owen'ı alalım. Saka da iyi gelmiş ama kalsın şimdilik. Rakibe bakalım. Bu şekilde. Sonu var. Bomba şut becerili. O tehlikeli. Ona şut çektirmemek lazım. P E S zamanından Cruyff kartı var. Ne oldu? Rakip arkadaş oyundan düşmüş olabilir. Ya da benim bağlantım da kopmuş olabilir. Çünkü bazen ben de oyundan atılıyorum ama rakip arkadaş çıkmış. Ben de mobil veriyle bağlıyım arkadaşlar. Mobil veri bazen kesiliyor bizde de. Rakip arkadaşın bağlantısı koptu. O düştü. Sinyal gücünde rakibimiz var. İlerledik. Rakibimiz geldi. İhsan. Buday, Buğdaycı. Michael Owen çok iyi. Lautaro Martinez de iyiymiş. Onlarla başlayalım. Casemiro da bayağı iyi. Rijkaard yine de onu çektik. Tamamdır. Arda Güler de çapraz yukarı bakıyor. Rakibin kadro bayağı iyi bu arada. Çok güzel bir kadrosu var. Formaları da ben bir kontrol edeyim. Ben kırmızıyla geliyorum. Tamamdır. Rakip arkadaşın soy ismi Buğdaycı. Benim lisedeki arkadaşımın soy ismi de Buğdaycı'ydı. Kayseriliydi kendisi. Aklıma da o geldi birden şimdi. Hadi ve Nico Williams çok iyi. Ortadaki ismi görelim. Lautaro Martinez soldan şutu top ağlarda. Güzel bir çalımın üstüne etkili bir vuruş. Golümüzü bulduk, bir sıfır. Yeni transferimiz Nico Williams tarafından gittik bu golde. Michael Owen savunmaya yardımda. Arda Güler'e gelmedi top. Casemiro bir Nico Williams yapsak geçmedi. Casemiro topu kazandı. Arda Güler öyle bir geldi ki ona doğru yollayalım. Kafa vuruşları Lautaro bırak Arda Güler'e gitsin top. Ya bırakmadı Arda Güler'e, bırakmadı. Zamanında frikikleri de bırakmıyorlardı Arda Güler'e. Fenerbahçe'deyken aklıma da şimdi o geldi birden. Lautaro burada kafayı bırakmadı. Biz Arda'ya atmak için aslında arkaya doğru atalım dedik ama olmadı. Lautaro şimdi ver pası. Arda Güler. Beki geldi gördü. Philipp Lahm. Tekrardan Arda Güler yapalım. Sağ ayağıyla ortası. Topun dibine girdi. Bir kafa olmadı. Pirlo da vuramadı. Cruyff. Arda Güler. Pası. Lautaro Martinez. Lautaro. Ya ben aslında Arda'ya asist yazılsın diye Lautaro ile gole gideyim dedim. Yoksa pas atardık da Arda'ya Arda'ya asist yazılmadı. Savunma arkasına pas Van Dijk. Çok uzaktan şut. Kalecimiz Schmeichel sektirmedi de.
Arda Güler. Arda'nın şutu çok sert gitmedi çünkü şut gücü yüksek değildi. Uzaktan şut. Rakibimiz kaleyi gördüğü yerden şut çekecek herhalde. Pirlo da çok etkili şutlar çeker bu arada. Ama isabetsiz oldu. Biz şey Lautaro'ya doğru yollayalım. O da Arda'ya indirsin. Şu an Arda'ya doğru indiremeyecek ama Pir, Pirlo topu kontrol edemedi. Pas geçmedi orada. Van Dijk. Rakibimiz her yerden şut çekiyor şimdi. Olur da kaleciden dönerse filan tehlikeli. Kaleci sektirmemesi lazım. Korner en kötü sektirmeli. Pozisyon değişimi diyelim. Ayağa çıkalım şu bekimize doğru. Tek pas geçti. Tekrardan Nico Williams yapsak. Nico'nun pası savunma arkasına doğru. Michael Owen içeri kat etti o da. Şuradaki ismi görelim de çok ağır geldi.
Two added minutes has been indicated.
Çok ağır geldi. Bu geçen haftaki Hernandez orta yaptığında çok etkili yapabilmekte. Pirlo da bir oynama yapıyor ama oraya ofansif orta saha yerleştirecek. Van Nistelrooy'u pek rakiplerimde göremiyordum ben. Bu kartını arkadaşımız çıkarmış. Big Time kartı. Pirlo'nun olduğu yere bir ofansif orta saha çekecek. Bellingham'ı da var. Kevin De Bruyne'si, Gullit'i hazır kendisi. Hadi işte hafif bir oynama yaptı. İkinci yarıya biz başlayacağız.
three, Van Nistelrooy.
Arda Güler'e doğru atalım.
Number twenty, Pirlo.
Arda'nın tek pası olmadı.
Number six, Vinicius Junior Coming on the field, number nine, Erling Haaland.
Tekrardan Arda, Philipp Lahm. Arda bir tık daha iyi pas atabilirdi. Adam aslında pas değerleri iyi ama
Number four, Maradona.
oyundan kaynaklı. Arda durdurdu orada, Lautaro aldı.
Number eight, Mbappe.
Arda Güler'in pası geçmedi. Casemiro. Arda Güler'in tek pası. Sağa gördük. Philipp Lahm. Philipp Lahm. Güzel ortalama. Philipp Lahm'ın ortası. Arda'nın falsosu savunma. Bir voleye de kalktı Arda, olmadı.
The attendance for this match was seventy-one thousand eight hundred ninety-eight.
Rakip tehlikeli geliyor. Mbappe. Casemiro yetişmeye çalışıyor. Neredeyse yetişecek. Mbappe'nin hızı o kadar yüksek ki. Bu bayağı etkiliydi ama bu şut. Arda'nın pası Lautaro Martinez. Aa, Arda Güler buradamış. Ben pas veren Arda zannetmiştim. Pirlo geçemedi. Rakibimiz uzaktan bir şut denedi. Of, çok iyi vurdu. Maç başından beri deniyordu rakibimiz. İşte istediği şut buydu.
Tekrardan Arda Güler yapsak. Arda'nın pası. Lautaro Martinez. Ceza sahası dışından direkt. Bu gol olmalıydı. Kaleci de çıkıyor, çıkıyordu. İsabetsiz vurdu. Arda'nın da asisti güme gitti. Zaten Arda'nın golünü de yemişti. Şimdi asistini de yedi Lautaro. Keşke şu gol olsa. Ama Lautaro iyi vurdu aslında da. İşte direkt. Biz de oyuncu değişikliği yapmayalım. Nico Williams. Arda içeri keşke girseydi. Oo, çok iyi pas. Erling Haaland. Van Dijk son anda dokundu. Arda Güler. Arda Güler'le, Arda Güler'le gidiyoruz. Arda. Falso. Anam falsona kadar zayıf gitti. Ya şu adamın şut gücünü, işte falsosuydu da bitiricini falan iyi yapsalarmış. Çok düşük yaptı. Arda Güler gerçek hayatta böyle şut çekmiyor ki. Keşke biraz daha güçlü şutlar çekebilseydi. Becerilere bakmamız lazım. Olmadı biz uzun mesafe şut çekme, uzak mesafe plaseci falan ne varsa böyle çıkarmak lazım yoksa da. Lautaro Martinez'in ön plana çıktığı bir maç oldu.
On public transportation today, please watch the screen for train departure times from all local major stations.
İki gol attı. Bir şutu direkten döndü. Hat-trick de yapabilirdi. Ki Arda Güler'in bir pozisyonunda biz asist yazılsın diye Lautaro ile gole gittik. Aslında pas versek merkezdeki adam rahat atabilirdi ya da Lautaro ile de atabilirdik ama orada da bir golümüz güme gitti. Rakip arkadaşın kadroda efsane çok güzel oyuncuları da vardı. Theo Hernandez de var. Cruyff, Van Nistelrooy, Maradona. Messi'nin bu paketi. Lautaro Martinez, Nico Williams'ın da etkili olduğu bir maçtı. Kenardan iyi geldi o da. Michael Owen çok hareketliydi. Savunmadaki oyuncularımız da bu maçta bayağı iyiydi. Herhangi bir hata yapmadılar. Arda Güler de aslında bizim oyuncularımız hepsi iyiydi. Düşük derece alanlar da kötü oynamamıştı aslında. Önemli anlara baktığımızda ikinci golde Arda'ya attırmak istedik. Nico Williams tarafını çok iyi kullandık. Soldan Nico'nun pası, Lautaro'nun çift vuruş üstüne şutu çok etkili gitti. İkinci golde de Nico ile orta yaptım. Dedim ki Arda'ya doğru gitsin. Arda'nın eli kaldırdığını da şurada görüyoruz arkadaşlar. İstiyor, top istiyor. Lautaro bırakmadı. Bıraksa da belki stoper de uzaklaştırabilirdi. Arda'ya ulaşamayabilirdi. Çünkü gelmiş orada bir stoper futbolcusu da. Ne yazık ki Arda Güler'e kalmadı top. Arda ile ceza sahası dışından şutumuz en azından o çerçeveyi buldu. Ama keşke biraz daha sert vurabilseydi. Arda Güler'in Real Madrid kartı da bu şekilde arkadaşlar. Kendimiz tabi bazı özelliklerini değiştirebiliriz ama oradan buradan alıp belki şut gücünü, hızını arttırabiliriz. Hız değeri düşük, şutu düşük, bitiriciliği düşük, top sürme, pas değerleri yüksek olan bir isim Arda Güler. İlerleyen yıllarda, ilerleyen aylarda umarız daha güzel, daha iyi kartları olur. Player of the Week'e gelir. Daha güzel kartlarıyla karşımızda olur umarım. Sizler de oyuncularla alakalı yorum ve görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Sizlere iyi oyunlar diliyorum. Hoşça kalın.